Türkiye, Güney Asya ülkesi Bangladeş'e önemli bir ihracata hazırlanıyor. Şimdiye dek silahlı insansız hava aracı Bayraktar T B iki, karadan karaya füze sistemi T R G üç yüz, zırhlı personel taşıyıcı Kobra iki ve taşınabilir obüs Boran'ı satın alan Dakka yönetimi semalarını Türk sistemleriyle korumaya hazırlanıyor. Hava savunma sistemleri Hisar ve Siper'in Dakka envanterine girme yolunda olduğunu geçtiğimiz günlerde duyuran Bangladeş basınının çarpıcı iddiasını Malezya merkezli haber platformu Defense Security Asia doğruladı. Uluslararası basında dalga dalga yayılan gelişmenin Çin medyasında yankılanması da uzun sürmedi. Çin merkezli Asia Times, Bangladeş'in kararını okuyucularına şöyle duyurdu. Türkiye-Bangladeş Hava Savunma Anlaşması Güney Asya semalarını sarsıyor. Türkiye siper füze sistemi ihracatının bölgedeki hava gücü dengesini yeniden şekillendirmesiyle yeniden Asya politikasında zafer elde ediyor. Ankara-Dakka arasındaki hava savunma sistemi anlaşmasının Türk SİHA'larının Bangladeş'te üretilmesini de kapsayacağını ileri süren Asia Times, yayınladığı geniş analizde Siper ve Hisar'ın bölgedeki potansiyel etkilerini şu ifadelerle anlattı. Güney Asya'nın en önemli stratejik yeniden yapılanmalarından biri Bangladeş'te sessizce gerçekleşiyor. Türkiye ile imzalanan çığır açıcı savunma anlaşması son aşamaya geldi. Bu anlaşma, Dakka'nın Siper uzun menzilli hava savunma sistemini satın almasını ve potansiyel olarak Türk SİHA'larının ortak üretilmesini kapsayacak. Yüzeysel olarak bakıldığında bu bir silah anlaşması. Gerçekte ise bölgenin devleri arasında ustalıkla kendi yolunu çizen bir ulustan cesur bir bağımsızlık ilanı. Bangladeş için bu egemenlik satın almaktır. Türkiye için ise güç gösterisi anlamına geliyor. Yan komşu Hindistan için bu durum yeni ve istenmeyen bir stratejik baş ağrısı demek. Dakka'nın üst düzey Türk silahları için yaptığı alışveriş listesi hayal ürünü değil. Bu görmezden gelinmesi imkansız hale gelen gerçek dünya tehditlerine doğrudan bir yanıt. Komşu Myanmar'da yıllardır süren acımasız iç savaş, kelimenin tam anlamıyla sınırın ötesine ulaştı. Bangladeş topraklarına rastgele top mermileri düşüyor ve Myanmar'ın çoğunlukla Çin ve Rusya'dan tedarik ettiği uçaklar Bangladeş hava sahasını endişe verici sıklıkla ihlal ediyor. Yaşanan her olay Dakka hükümetinin sınırlarını koruması yönünde baskıları artırıyor. Sorun şu ki hükümet şu anda bunu etkili bir şekilde yapacak araçlardan yoksun. Bangladeş'in mevcut hava savunma sistemleri eski ve daha kısa menzilli sistemlerden oluşan karmaşık bir yapıdan ibaret. Bu durum Chittagong Limanı ve Cox's Bazar yakınlarındaki kalabalık mülteci kampları gibi kritik bölgeleri tehlikeli bir şekilde savunmasız bırakıyor. Bu kırılganlık Hindistan'ın sürekli gölgesinde kalmakla daha da artıyor.
İlişkiler bir nebze istikrarlı olsa da Dakka'daki hiçbir askeri planlamacı Hindistan Silahlı Kuvvetleri'nin ezici nitelik ve nicelik üstünlüğünü göz ardı edemez. Dolayısıyla askeri modernizasyon çabası iki amaca hizmet ediyor. Myanmar'dan kaynaklanan ani kaosa karşı güvenilir bir savunma oluşturmak ve güçlü komşusuyla aradaki uzun vadeli stratejik asimetriyi sinsice yeniden dengelemek.